Bugün ikinci günümüz turda. Ee, üç tane göle gideceğiz. Göllerde flamingo ve etrafında lamalar var. Yol üstünde, biz şu an çöldeyiz zaten. Yol üstünde pek çok lama görüyoruz. Şu an tam olduğumuz yerde yok. Biz neden buradayız bu arada? Arkadaşlar lastiğimiz patladı. Çok fena bir şekilde lastik patladı. yüz kilometreden fazla hızla gidiyorduk. Lastikler falan yola komple yapıştı. Onları temizledik. Durum bu. Çölün ortasında kaldık. Şurada ileride ee, Bolivya'nın yerel evi var. Evleri var. Köylüler, çölde yaşayan yerel halk. Bunlar bu toprak parçalarından yapılıyor. Şöyle, e, YouTube'da veya internette belgeseli olması lazım. Yarı yumuşak toprak, yarı ıslak toprak. Şu şekilde e, bunları keserek ev yapıyorlar. Ama nasıl yaşıyorlar? Burada su yok. Yani elektrik bile kullanmıyorlar. Bunlar zaten e, yarı göçebe bir hayat gibi bir şey. Burada genelde hayvanları oluyor. İleride gözümle görebiliyorum. Çöl ekosistemini çok seviyorum. Manzarasını çok seviyorum. Şu an burada olmaktan çok mutluyum yani. Bu üçüncü videoda size flamingoları, gölleri ve lamaları göstereceğim. İzlemeye devam edin videoyu. Burada tekerimiz var yedek. Tur şoförü abimiz tamiratını yapıyor. Evet, tehlikeli biraz. Lagünlere yaklaştık. on dakikalığına. Çok güzel bir yerde mola verdik. İleride lamalar var. Onlara ulaşmak için bu suları geçebileceğim bir yol aradım ama bir yere kadar ilerleyebildim. Şu güzelliğe bakın. Araçlar şurada. İlk su birikintisini aşmak için şöyle bir yol buldum. Buradan biraz daha ilerleyeceğim.
Ha, abimiz yol bulmuş. Uzaktan. Suların büyük kısmını açtım. Ben buraya gelene kadar kimse bir suyu bile açmıyordu. <laughs> İnsanlar böyle. Biri bir şey yapınca arkasından herkes yapıyor. Biri yapmayınca kimse yapmıyor. Bir öncü gerekiyor. Şu abi benden daha ileriye gelmişti. Ama o farklı yoldan geldi. Ben kısa yoldan geldim. Ne kadar önemli konulardan bahsediyorum değil mi? İşin eğlencesi. Çok güzel bir doğa. Bir yandan bataklık.
Dogs. With little dogs.
Little dogs? Really? Donde?
Allí.
Blanco?
Guayacas, guayacas. Son pato andino. Eh, se verá.
Ah, duck?
Dogs, dogs, ducks, ducks, ducks.
Duck, ah.
Pat- <laughs>
Quack, quack, quack. <laughs> Ah, está bien.
Que, eh, la pareja y little,
¿Qué?
li- little ducks, ducks, patitos.
Ah.
Allí.
Niños.
Sí, pequeñitos.
<laughs> Ördekler var. Abimiz onları keşfetmiş. Şu bataklık kısmını. Çok bataklık değil ama üstüne durdukça hafifçe hafifçe ayak bulanıyor. Bataklıktan kurtulma teknikleri videolarını izlememiz gerek. <laughs> Benimkiler gelemedi, cesaret edemediler. Çünkü bazı yerlerden zıplamak lazımdı.
Se fueron. Vienen tres bebés.
Bunlar hep lama boku. Bayağı sıçmışlar. Baksanıza komple bok bunlar. Dışkı. Hmm, bura biraz ıslak toprak. Bu dağlarda yaşayan köylüler gerçekten huzurlu olmalı. Belki sıkıcı bir hayatları var bilmiyorum ama huzurlu oldukları kesin. Bir su bulma sorunları vardır. Zaten lamaları besliyorlar, yiyorlar. İlk gölete geldik. Lagun deniliyor. No problemo, video. Ee, burada birkaç tane flamingo var. Şu beyaz kısım ise e, tuz, mineral.
Bu alanda yürüyeceğiz. Direkt gideceğiz ve e, araç bizi buranın sonunda alacak. Ha, lama koşuyor. Lamalar da var. Bu arada neredeyiz arkadaşlar? Çok önemli bir yerdeyiz. Nasıl önemli? Şu gördüğünüz, etrafımızdaki gördüğünüz tüm dağlar dünyadaki sanırım en uzun sıra dağlar olan Ant Dağları. Ve biz bu Ant Dağları'nın ortasındayız ve şu anda biz zaten e, ayrıca dağın üstündeyiz. dört bin beş yüz metre yükseklikteyiz şu anda. Ağrı Dağı'nın zirvesi beş bin küsür metre yükseklikteydi sanırım ya da dört bin küsür, tam hatırlayamıyorum. Yani şu an Ağrı Dağı'nın zirvesindeki bir yükseklikte gibiyiz. Lamalar, evet. <laughs> Aramızda sıkışınca kaçtılar. Vamos? No? Aa, burası tehlikeli bölgeymiş. Şu çizgileri geçmememiz gerekiyor. Bastığımda da toprak çok yumuşak. Hem güneş vuruyor hem hava serin. Çünkü çok yüksekteyiz. Bakın bunlar kar değil, tuz. Muhtemelen diğer lagunlarda daha fazla flamingo var. Diğer göletlerde. Ant Dağları'nın üstünde, ortasındaki küçük göletin yanındayız. Yüksek olduğu için nefes almak zor olabiliyor. Bilginiz olsun. Bunun için e, Bolivya'da eczanelerde satılan ilaçlar var. Ayrıca biz şu anda tam olarak Şili ülkesinin sınırındayız. Şu dağların arkası Şili. Evet, diğer lagunlarda bakalım neyle karşılaşacağız.
Ee, bu arada bunlar lama değilmiş. Pikunya deniliyormuş. Türkçesini bilmiyorum. Lamalara çok benziyor. Lamalar biraz daha büyük, uzun. Bunlar biraz daha e, kibarmış. Daha elitmiş. Şu anda emziriyor. Evet, tedirgin oldu. Tedirgin oldu. <laughs> Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Evet, çok güzel. İkinci laguna geldik. Şurada ileride otelde yemeğimizi yiyeceğiz. Öğle yemeğimizi. Burada daha fazla flamingo var. Şöyle yaklaşacağım. Rüzgarlı. Biraz daha yakında varlardı. Biz yaklaştıkça uzaklaşmaya başladılar. Şu gördüğünüz beyazlık yine mineraller. İleride çok fazla var. Yaklaştım. Hala Ant Dağları'nın içindeyiz. Şili ülkesinin sınırına daha fazla yaklaştık. Az önce bir Bolivya askeri kontrol noktasından geçtik. O da şurada. Bakın, askeri kontrol noktası. Bu tarz yerlerde videoya pek çekmiyorum. Askerler müdahale edebilir, rahatsız olabilir diye ama olabildiğince çekmeye çalışıyorum yine de. Yemeğimizi yedikten sonra üçüncüsünü göreceğiz. Yani dünya, yanlış bilmiyorsam, en uzun sıra dağlarının şu an içerisindeyim ve üstündeyim. Gerçekten mükemmel bir deneyim.
Bir sonraki laguna geldik. Asıl hedefimiz e, renkli lagun dedikleri lagun. Sanırım pelikanlarla aynı renkte olan e, bir gölet. Şu an burada da e, Como llamas es? Vicuña. Yine vikunyaları görüyoruz. Çok yaklaşamıyoruz, kaçıyorlar. Bu şekilde bir sürü küçük gölet var. Halen Ant Dağları'nın içerisindeyiz. Size böyle etrafı gösteriyorum. İzlemeyi sevenler için. Şimdi renkli e, lagun, renkli göle geldik. Kırmızı renginde bir göl. Buranın girişi ücretli. Şurada göstereceğim içeriği şimdi size. Yabancılar için giriş yüz elli Bolivianos. Yani bunu güncel kurla çarparsanız şu anda Bolivianos beş liraya yakın bir fiyat. Yerliler için sanırım otuz Bolivianos. Burada pasaportunuzla birlikte e, parayı ödeyip biletinizi alıyorsunuz. <clears throat> Burada bileti veriyorlar. Pasaport numaranızı dolduruyorsunuz. yüz elli Bolivianos veriyorsunuz ve alıyorsunuz. Şimdi buradan geçtikten sonra gölü de çekeceğim. Evet, son durağımıza geldik. Renkli lagün, Lagün de Colorado. Kırmızı renkte bir gölet ve flamingolar burada. Bu kırmızı rengin sebebi e, biyolog arkadaşlarımız daha iyi bilir. Şimdi kırmızı rengi hangi e, mikroorganizma sağlıyor hatırlamıyorum ama e, planktonlar gibi mikroorganizmalar bu göle kırmızı rengini veriyor. Flamingolar da bu mikroorganizmalarla besleniyorlar. Yani e, herhangi bir balık gibi şeyler yemiyorlar. Mikroorganizmalar, küçük böcekler gibi e, çok küçük organizmaları vücutlarında süzüyorlar ve bu şekilde besleniyorlar. Saat akşam altı, güneş batmak üzere, artık yorulduk. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Her taraftan muhteşem manzara.
Güneş de dağların arkasından batacak. Aşağı inebilirim ama sanırım şu kısma inmek yasak. Ee, bu tarz lagünlerin yakın kısımlarının toprağı çok yumuşak oluyor, tehlikeli. Ama nereye kadar inebiliriz? Şuraya kadar inebiliriz. Bunda sorun olmaz. Akşam hostelde kalacağız. Hosteli de göstereceğim. Şimdi size bu gece kaldığımız oteli göstereceğim. İçeriği göstermeden önce dışını göstermek istiyorum. Ee, size videoda yolda kaldığımızda bahsetmiştim topraktan ev yapıyorlar diye. Şu an kaldığımız otelde tam olarak dağın başında, gerçek <laughs> anlamda dağın başında, hani demiştim ya bunlar nasıl su buluyorlar, nasıl elektrik buluyorlar vesaire. Ee, tam olarak öyle bir yerde kalıyoruz. Bakın. Şu an hava çok karanlık ama e, iPhone'un kamerası sayesinde görünebiliyor. Şu şekilde topraklardan tuğla oluşturuyorlar. Çamurdan daha doğrusu. Bakın buraya yığmışlar. Bunlardan duvarları yapıyorlar şu şekilde. Ve böyle bir e, ev inşa ediyorlar. Bakın elektrik jeneratörle çalışıyor. Elektriği nasıl hallettiklerini e, buldum. Suyu bilmiyorum. İspanyolcam iyi değil. Daha doğrusu iki aydır öğreniyorum. Bu da turcu abimiz. Tırcı değil, turcu. Şimdi otel dediğimiz yerin içerisini göstereceğim. Şimdi buradaki insanlar için normal veya hani bizim gibi otelcilik anlayışımız, yani Türklerin otelcilik anlayışı biraz daha e, üst noktada olduğu için bana çok <laughs> kötü geliyor ama e, şunun farkındayım. Burası dağ. Dağ arkadaşlar, yani şehir mehir değil. Binlerce kilometre uzaklıktayız şehirden. Burada hiçbir şey yok, canlı bile yok. İçeriye girelim. Şu an bir tek bizim ekibimiz var. Kapıyı kapatayım şöyle. Burası hol. Bizim ekip ne karıştırıyor?
Un momento. ¿Alguien más quiere poner el teléfono?
Aa, bizim bizim bilgilerimizi istiyor.
Gracias.
<laughs> İspanyol abimiz.
Hemos recorrido bastante distancia, mira.
Burada kahvemizi, işte çayımızı içiyoruz şu
Desde Yene
Ya está.
an.
acá.
Geldik, yeni dinleniyoruz. Bizim odayı göstereceğim. Bizim oda bu.
Por eso nosotros estamos
Burası dediğim gibi topraktan yapılmış bir yer. Şurada benim eşyalarım. Şöyle yatağa bakalım.
Benim aklıma ilk gelen şey gece böcek çıkacak mı? Yani bir de dağdayız. Mesela şu deliği görüyorum falan, acaba diyorum bu delikten bir şey çıkar mı? <laughs> Yani ben böcekten korkan bir insanım. Korkmayan için sorun yok ama baktığım zaman hiçbir böcek şu an görmüyorum. Çok temiz görünüyor. Yani, e, topraktan yapılmış olmasına bakmayalım. Evet, badanası vesaire yok. E, ama bunlar çok normal. Bir köy evi gibi düşünebiliriz.
Hemos puesto el nombre, el teléfono.
Ondan sonra içeride dolap yoktu gördüğünüz gibi. Herhangi bir şey yok. Sadece yatak. Yatak koymuşlar. Bakın diğer odalar. E, bu arada ışıkları normalde akşam dokuzda açıyorlardı. Şu an saat sekiz. Jeneratörü dokuzda çalıştırıyoruz dediler ama bizim ısrarımız üzerine jeneratörü çalıştırdılar. Burası dokuza kadar karanlıkta kalıyormuş. İşte banyo, tuvalet. Duş var mı bilmiyorum. Buralar tuvalet. Gördüğünüz gibi. Ama ben bir pislik görmüyorum. İşin açıkçası temiz. Bir sorun yok ama ne sabun var ne bir şey var. Şimdi tur şirketi karşılıyor. Yani turun içerisinde var konaklama. Ne kadar ödediklerini bilmiyorum. İlk geceki konaklamamız da, e, aslında şöyleydi.
Oh. En, el, en la otra que dejamos ahí en el,
E, bizim için, bizi bize özel olarak o oteli ayırdılar.
en, la, en el puesto de control de la
E, biz çünkü aylardır pazarlık yapıyoruz. üç kişi, kişi başı bin bolivianos fiyatına. E, ama diğer arkadaşlar buna benzer bir hostelde kalmıştı.
Vallejo habéis llamado Vallejo. Ah, Vallejo.
Şimdi ben oturup çayımı içeyim, burada sohbetimi edeyim.
Configurado, muy bien.
Uf, a mí me gusta largo.
¿Qué os habéis servido? ¿Que estáis tan a gusto todos con ello?
Ah, ¿qué quiere? Yo me serví café.
¿Qué quiere usted?
Café, uy, café.
Mate, canela.
¿Tú qué? Eh, es mate, canela. ¿Y esto alguien sabe qué es?
Es para la altura, es igual que el mate.
Bu abimiz İspanyol.
Ah, yo tomaré...
Bu arkadaşımız, kadın arkadaşımız Ekvadorlu.
Sí, tomaré esto. Con un poquito de azúcar.
Kız arkadaşım Bolivyalı, onun kızı.
No sé cuánto tengas que ponerte, creo que ahí está bien.
¿Es suficiente?
Bu arkadaş da Bolivya, Cochabamba'dan.
Vale. Y esta... Ay, muchas gracias.
Hepsi İspanyolca konuşuyor. Bir tek ben bilmiyorum.
Muchas gracias.
İngilizce bilen bir tek <laughs> bu arkadaşımız var.
Gracias.
Onunla bazen konuşuyoruz diyorum, ne anlattılar gibisinden. Evet. Bugünümüz böyle. Yemek yiyerek kapatacağız. Herkese bir sonraki gün, bir sonraki videodan devam. Ben de bilgilerimi yazayım abi.
Eh, aquí tienes que firmar la herencia.
Tamam.